Herkese merhaba. Biliyorsunuz yaklaşık bir aydır biz bir çalışma yürütüyoruz. Takımı ayakta tutmak, bir seviyeye getirmek, lige hazırlamak için bir çalışma sergiledik. Kampanyamızı sanıyorum şehirde duymayan kimse kalmadı. Bir bağış kampanyası düzenledik. Bütün bürokrasiyi, siyasetçileri tek tek gezdik, anlattık derdimizi. Fakat geldiğimiz noktada istediğimiz amaca ulaşamadık. Dolayısıyla bu bir ayda özetini de geçmek istiyorum. İlk olarak Vali Bey Mehmet Makas'a biz gittik. Durumu izah ettik. Bir iş adamları organizasyonu yapalım dedik. Sağ olsun destek verdi. Devamında Kırıkkale Belediye Başkanı Ahmet Önal'la görüştük. Aynı şekilde ona da 7-8 tane talebimiz oldu. Biliyorsunuz belediyeler profesyonel liglere destek veremediği için biz onlara ne yapabilirler şeklinde bazı şeyler söyledik. İşte İAŞ desteği gibi kulübün bazı giderleriyle alakalı. Bugün sanıyorum 25. günündeyiz. Hala geri dönüş olmadı. Diğer taraftan da biz sürece devam ettik ve iş adamları organizasyonumuzu düzenledik. Orada da çıkan sonuç şu anda da kamuoyu merak ediyor. İş adamlarımız sağ olsun gelen gelmeyen, sonrasında görüştüğüm, oraya gelmeyip de yardım yapanlar da tabii ki oldu. Dolayısıyla oradan çıkan sonuç şuydu. Bize herkes özelde vereceğini açıklayacak, ne verecek? Orada kimse bir rakam açıklamak istemedi. Biz de buna saygı gösterdik. Sağ olsun Sayın Valimiz güzel destekleyici bir konuşma yaptı. O günden sonra da gelinen süreçte biz bağış gecemiz dahil toplam 2 milyon civarında bir rakam topladık. Sayın Vekilimiz Halil Öztürk Bey'le de görüştük. O da yani kendince yapabilecek şeyleri bize söyledi. Mücadele etti, söyledi. Biz de ona göre hareket ettik. Yine Sayın Vekilimiz Mustafa Kaplan Bey de kendi ekibiyle alakalı bir çalışma yürüteceğini, bununla ilgili bize bugün bir rakam veya bir destek açıklayacaklarını söyledi. Ancak onunla ilgili henüz bir gelişme olmadı ve hala bekliyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada bu cuma günü itibariyle henüz bizim şu ana kadar bağışta, yani bir aydır yürüttüğümüz bu kampanyada toplam rakamımız 2 milyon civarında. Dolayısıyla Emniyet Müdürü'ne gittik. Sağ olsun Emre Bey bizi çok güzel ilgiyle karşıladı. Fikirler de verdi. Teşekkür de ediyorum. Biliyorsunuz bizim bir parçamız Emniyet Müdürlüğü. Polis abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız biliyorsunuz sporun içerisinde çok değerli bir yere sahip. Aynı zamanda ben onlardan plaka talep ettim. İşte 71 KRK 71 gibi 3 tane plaka söyledik. O da hani gerekirse daha fazla da verebiliriz. Vali Bey'le görüştükten sonra bu kampanyayı yürütebiliriz. Örnek şehirleri ben söyledim kendisine. Van Emniyet Müdürümüzü aradı. Aynı şekilde dedi ki tamam biz de yapabiliriz, olabilir dedi. Ve orada da o bekliyor. Yani ilerleyen zamanda yapılabilir. Diğer taraftan Türk Metal Sendikası Uysal Başkanı da ziyaret ettim. Çok ilgiyle karşılandım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bize kampı kapılarını açtılar. Büyük Anadolu Otel'de yaklaşık 20 günlük bir kamp. Yine ikinci yarının, ilk yarının bitimiyle yine ikinci kampı da sözünü verdiler. Kombine sözü de verdiler. Bunun dışında sendikanın yapabilecekleri zaten sınırlı. Dolayısıyla bunu böyle bir özet olarak görün. Bütün bir ayda böyle bir süreç yaşadık. Tabii yüzlerce iş insanı, o aklınıza gelen bütün büyük markaların hepsiyle görüşme sağladık. Ama maalesef bir mesafe kat edemedik. Ben veren vermeyen herkesten Allah razı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum. Ama bir sahipsizliğin, bir boş vermişliğin, bir vurdum duymazlığın göbeğindeyiz. Bir profesyonel takım, bir koca şehir bu kadar olmamalıydı diyorum. Ama diyecek de bir şey yok. Herkesin kendi gündemi var. Herkesin birinci öncelikleri var. Futbolu seviyor, sevmiyor, değer veriyor, vermiyor. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Dolayısıyla iş insanlarının da herkesin de kendine göre bütçesi olduğu için insanları sonuçta sıkamayız. Herkesin kendi dünyası. Biz de kendim Kadir Yahşi ve Yahşi Medya olarak da bir bütçe ayarlamıştık. Bunu dile getirecektik önümüzdeki günlerde ama şu an için geldiğimiz seviyede yapılan iş ve işlemler de olunca bu rakamlar bizi sürdürülebilir bir lig yaşayabileceğimizi düşünemediğimiz için maalesef bırakmaya itti. Bu süreçte aynı zamanda spor direktörümüz Tolga Bey'le ve hocamız, teknik direktörümüz Nihat Baran'la anlaştık ki bir kamuoyu oluşsun. Onlarla birlikte yol yürüyeceğiz. Herkes birlik olsun. Kırıkkale'nin evlatlarıyla biz yol yürüyeceğiz şiarıyla hareket ettik. Ve geldiğimiz noktada her şey dört dörtlük, oyuncu grubumuz ayarlandı. Evet biz seçme yaptık ama biz bunu yani dediğim gibi Kırıkkale'nin gençlerine ve bulabilirsek birkaç yetenek kampa götürelim niyetiyle yaptık. Ama orada çok başarılı işlere görmediğimizi, yani raporda olsun da bana altyapı hocalarımızın söylediği raporlarda şu var. Buna da sevindim aslında bir nevi. Bizim kendi altyapı oyuncularımızın seçmelere gelen oyunculara karşı çok ciddi üstünlük sağladığı ile ilgili rapor geldi. İşte ben bunu anlatıyorum. Yaklaşık altyapıda 200 tane sporcumuz var. Bunları yetiştirip gelecekte satılabilir şekliyle veya işte bunlar takımda uygun maliyette kullanılabilir, yaşatılabilir şekliyle söylemiştik.
Geldiğimiz noktada şu an toplanan rakam, bizim psikolojimiz, vermiş olduğumuz mücadelemiz ortada. Biz takımı ben son günlerinde orta kalmasın, kayyuma gitmesin diye alıp sezona hazırlayayım. Bu arada kongre karar alayım, aday çıkarsa vereceğim. Yoksa aday çıkmazsa biz kampanya süreci sonunda eğer güzel bir yönetim kurulu, güzel bir işte bağış kampanyasıyla yolumuza devam ederiz. Ama bu süreç maalesef şu an için olumsuz geldi. Ve bu saatten sonra da benim de yapacağım herhangi bir şey yok. Biz takımı lige hazırlamak için her şeyi yaptık. Ama bu saatten sonra tabii birçok arkadaşlar eleştirebilir. Her türlü eleştiri açığız ama herkes şunu bilsin. Yani işte şu kadar fedakarlık yaptık, bu kadar fedakarlık yaptık, boş verin. Ben şu an hayatımı büyük bir risk altına aldım. Hala da arkasındayım. Sanıyorum bunu taraftarım diyen birçok insan gelip de bu yönetim kurulu başkanlığına imza atmaz. Belki evet kulübün borcu yok ama başlamak için de bir parası yok. Dolayısıyla siz sezonu açamayacağınız için de bu yükün altına girme riskini gördüğüm için maalesef düşmeyle karşı karşıya, kapanmayla karşı karşıya. Altını çizerek söylüyorum. Eğer 22'sine kadar, 22 Ağustos'a kadar biz federasyona katılım dilekçemizi vermezsek kulüp liglere katılamayacak. Doğrudan biliyorsun 18'inde kongre var. 22'sinde biz bu kararı vermezsek kulüp doğrudan lig düşürülecek. Belki de 10 milyon TL gibi bir cezayla karşı karşıya kalacak. Hem Ziraat Türkiye Kupası'ndaki yayın hakları veya işte oradaki anlaşma gereği veya TFF ile ilgili lig anlaşma usulü gereği lige katılamadığımız takdirde kesinlikle kulüp ceza ile karşı karşıya. Çok ciddi bir parayla. Bu da ikinci bir aşama. Bunu tabii bütün bürokrasiye ve siyasete söylüyorum. Bakın 22'si eğer bu kulüp dilekçe vermezse lige giremiyor. Giremediği takdirde de artık herkes payına düşeni alacaktır diye düşünüyorum. Gelebilecek soru ve sorular yani şöyle aklımdan geçecek olursam işte niye çıktın o zaman, niye yaptın o zaman söylemlerini tahmin edebiliyorum. Niye yaptık? Eğer yapmasaydık kulüp kayyuma kalacaktı. Acaba ligi hazırlar mıyız, işte kampanya götürür müyüz diye bir 15-20 gün böyle bir reaksiyon gösterdik. Bunda da gayet başarılı olduğumu düşünüyorum. Yayın öncesi ve yayın sonrası ulaşamadığımız şehir dışı dahil kimse yok. Herkes kampanyadan haberdar. Bürokrasi, siyaset, yani memur, amir kim varsa herkes haberdar bu konudan. Dolayısıyla şu anda benim haberim yoktu diyen kimse yok. O yüzden biz ulaşabildiğimiz kadar ulaştık. Bütün benliğimi ortaya koydum. Fedakarlık boyutunu geçiyorum. Yaşatmak için buraya geldik ama gördüğümüz noktada ben de istifa etmek kararı aldım. Bu süreçte bize destek olan bütün eşimize, dostumuza, tanıdıklarımıza çok teşekkür ediyorum. Kimseye kırgın değilim.
Herkes elinden geleni yaptı. Sağ olsunlar, var olsunlar diyeyim. Sözü
Yok Nihat abi.
hocama bırakayım. Buyurun hocam.
Evet, öncelikle bütün Kırıkkale Spor taraftarına, Kırıkkale halkına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, maalesef, maalesef, maalesef o günkü basın toplantımızda da açıklamıştık. Zor durumdayız demiştik. Ama bugün geldiğimiz aşamada kulüp başkanımız Sayın Kadir Yahşi de böyle bir karar alınca şu anda şokun şokunu yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bundan 10 gün 15 gün önce Kadir Başkan, Tolga Özkan Beyefendi bunlarla beraber bir araya geldiğimizde bize dediler ki hocam siz bir hazırlık yapın Kadir Başkan. Tolga Bey'le kafa kafaya verin. Bir hazırlık yapın. Siz bu işlerde uzmansınız. Biz de bu ara bir para pul işlerine bakalım. Bize bir rakam verdiler. Bu rakamı aşmadan çok zor bir rakamdı. Çok komik bir rakamdı ama biz o rakamlara bağlı kalarak Tolga Bey'le bir çalışma yürüttük ve bu süreçte ciddi %70, %80'lere varacak bir yol kat ettik. Ağladık, sızladık, durumumuzu anlattık, hatır koyduk, onu koyduk. Sonuçta Tolga Bey'in tanıdıkları vardı, bizlerin tanıdıkları vardı. Kafa kafaya vererek bir ortaya bir şekil çıkardık. Ve gayet de güzel, yani böyle bizi ligde tutacak, belki üstlere taşıyacak bir kadroyu oluşturduk. Şimdi bu teknik konularla ilgili olay. Yani biz bu çalışmayı yaptık. Biz bugün itibariyle kampa gidecektik. Ben bu takımın hocası olarak konuşuyorum şu anda. Biraz sonra Kırıkkale'li Nihat olarak konuşacağım. Kimse kusuruma bakmasın. Biraz belki ağır konuşacağım ama şimdiden de ha sonra nereye varırsa varsın ben Kırıkkale'liyim. Bu şehirde yaşıyorum. Ha bedel ödenecekse de tek başıma bu bedel ödemeye de hazırım. Arkadaşlar etmeyin. Gitmeyin. Bakın bu şehir çok güçlü bir şehir. Bu şehir sadece Adnan Duman Beyefendi'den ibaret değil. Bu adam geçen sene geldi. Taşın altına elini, kafasını, vücudunu soktu. Ciddi de bir para harcadı. Sonra bırakmam gerekiyordu. Çekti gitti. Kendisine Allah 100.000 kere razı olsun. İşte kimsenin bir şey demeye hakkı yok. Ve bıraktım dedi. Bıraktıktan sonra bir kişi çıkıp kulübe ben bu kulübü alacağım demedi. Ya bu Kırıkkale'de dünya kadar iş adamı var. Dünya kadar kuruluş var. Ya hiç mi bu şehir bu kadar mı sahipsiz? Bakın şu anda hocalık kimliğimi bir kenara bıraktım. Kırıkkale'li Nihat Hoca olarak değil, Kırıkkale'li Nihat Baran olarak konuşuyorum. Taraftar olarak konuşuyorum. Ya ben burada rafinerinin gazını ben yiyeceğim. Rafinerinin gazını ben yiyeceğim. Ekmeğini bilmem kimler yiyecek. Öyle bir şey yok ya. 50 tane şirket gelecek burada para kazanacak rafinerden. Kulübe 1 lira yardım etmeyecek. Böyle bir şey yok. Dünya kadar işte ne bileyim gıda sektöründe firma gelecek burada para kazanacak. İş kulübe gelince 1 lira yok. Yok ya.
Birçok örneğini veririm. Türkiye'nin en büyük mobilya mağazası bizim ilimizde. Gurur duyuyoruz. Türkiye'nin en büyük silah savunma sanayi burada. Gurur duyuyoruz. Türkiye'nin ne bileyim en büyük bilmem nesi burada. Gurur duyuyoruz. Dönüş. Ya Kırıkkale'de bir tek sosyal faaliyet var, Kırıkkale Spor. Ya insan birazcık sıkılır ya. O gün bak Kadir Başkan 2 milyon para topladım diyor. Bu 2 milyon toplanan para gariban taraftarın 5 bin lirası, 10 bin lirası, 20 bin lirası. Bu şehrin sahibi Kırıkkale'nin garibanları mı? Nedir ya? Derdiniz ne ya? Eğer bu şehirden para kazanıyorsanız bu şehre diyetini ödeyeceksiniz kardeşim. Ödeyeceksiniz ya. Bu şehirden para kazanıyorsunuz. Bu şehrin takımını ayakta tutacağız hep beraber. Biz ne dedik? Geldik buraya. Biz 1 lira para mı talep ettik? Benim 30 tane takım çalıştırdım. Ama Kırıkkale Spor hepsinin önündedir. Ben 7 defa geldim. 7 defa da geldiğimde özellikle bu sefer bir kere para mı konuştum başkan? Yok. Veya Tolga Bey para mı konuştun kardeşim? Evet. Biz gereken fedakarlığı zaten yapıyor. Yaparız da. Yapmaya da devam ederiz. Ya buraya 25 tane oyuncu alınacak. Bize lazım olan para bugün itibariyle 10 milyon, 10 milyon civar. Geçen sene harcanan paranın 16'da biri. 16'da biri ya. 10 milyon para. Bu şehir 10 milyon parayı toplayamıyorsa arkadaş etmeyin ya. Bu bizim için çok büyük bir ayıp. Sayın Başkan'la da görüştüm. Geçen cenazedeydik Ahmet Önal Başkan'a. Ahmet Önal Başkan'a da bazı bilgiler sundum anlaştıktan sonra. Kendisi hayırlı olsun dedi. Başkan da dedi o gün elimden gelen yasalar çerçevesinde elimden gelen ne varsa yapmaya hazırım dedi. Sayın Başkan sizden başlayarak söylüyorum. Bir el atın, bir bismillah deyin, bir açılış yapın, bir şey yapın kanunlar çerçevesinde. Sayın Başkanım bakın sizden özellikle rica ediyorum. Sizden beklenti yüksek. Ben çok iyi biliyorum ki siz Kırıkkale sevdalısı bir insansınız. Sizi de çok severim. Sizi de çok sayarım, çok hürmet ederim. Ama lütfen rica ediyorum bir baş tutun. Bir baş tutun, şu Kırıkkale Spor'a bir el atın. 3 günümüz kaldı. 3 günümüz kaldı. 3 gün sonra bu kulüp kapanıyor. Bu bizim için çok büyük bir ayıp. Bakın ben hoca falan değilim şu anda. Hoca olarak konuşmuyorum. Ha bunun da bedel ödenecekse de hemen şu anda da bu bedeli ödemeye hazırım. Birisi baş tutması gerekiyor. 50 tane firma var ya. 50 tane firma var. 30 tane takımda hocalık yaptım. 30 yıldır çalışıyorum. Her şehirde kim para kazanıyorsa onun diyetini öder. Öder. Bizim şehre gelince, bizim şehirde maalesef hiçbir kuruluş, hiçbir kurum, hiçbir zengin iş adamı tutup da al kardeş şu 300-500'ü al da kulübe bir desteğimiz olsun. Ne ya? Derdimiz ne ya? Ne bu Kırıkkale Spor düşmanlığı?
Bu Kırıkkale Spor, Adnan Duman beyefendi yok. Yok. İşin içinde yok. Herkese de şöyle bir algı oluşmuş. İşin arkasında Adnan Duman var. Adnan Duman kulübü destekler. Biz niye para verelim? Arkadaşlar yok, yok. Sayın Adnan Duman bizzat defalarca söyledi. Biraz önce görüşüldü, yine söyledi. Ben işlerim yoğun. Ben Kırıkkale Spor'a ayıracak bütçem de yok. Yardım edeceğim diyor. Yani ben işin arkasında değilim, işlerim çok yoğun. Ne kalıyor geriye? Kendimiz sahip çıkacağız. Şehrin iş insanları sahip çıkacak. Şehrin belediyesi sahip çıkacak. Şehrin sayın vekillerimiz sahip çıkacak. Sayın Valimiz geldiği günden beri büyük bir çaba sarf ediyor, görüyorum. Kendim de gittim. Allah razı olsun karşıladı. O dönem için bize çok da büyük bir yardım ettirdi. Sağ aradı, sol aradı. Sporu seven bir valimiz var. Adam yemek vermiş, adamcağız. Adam derken sayın valim kusura bakmasın. Gerçekten adam. Toplamış 55 kişi, 60 kişi gelmiş. Arkadaşlar bir üçer beşer kuruş verseydiniz de bu kulüpte bir transfer yapsaydı, bir lige girseydi. Arkadaşlar son defa sözlerime bağlıyorum. Çok kırgınım, çok kızgınım. Bakın lütfen. Burası ne siyasi bir yer, ne farklı bir yer. Kimsenin burada çıkarı, menfaati söz konusu değil. Burası Kırıkkale Spor. Her şeyin üstünde. Bizim Kırıkkale'de bir tek vazgeçilmezimiz vardır. Her şeyden vazgeçilir. Bir tek vazgeçilmez vardır, Kırıkkale Spor. Pazartesi gününe kadar Kadir Başkan'ın biz devam etmesini çok istiyorduk. Ama maalesef hocam gücüm yok, dayanacak gücüm kalmadı dedi. Affını istiyor. Yapacak bir şey yok, o kadar gücüm yok dedi. Ben de bu kadar maddi külfetin altından kalkacak ekonomik gücüm yok dedi. Kimse de destek olmayınca pazartesi gününe kadar rica ediyorum. Şehrin büyüklerimiz bir araya gelsinler. Artık nasıl yapılacaksa baş tutsunlar şu kulübü pazartesi gününe. Eğer pazartesi günü biz bu kampa gidemezsek arkadaşlar Kırıkkale Spor o saatte sonra lige de girse, şimdi hoca olarak konuşuyorum, 6-7 hafta biz puan yüzü göremeyiz. Gelen 5 atar, giden 10 atar bize. Biz bu ayıpla yaşayamayız. Kırıkkale Spor tarihinde böyle bir ayıp görmemiştir. Biz böyle bir camia değiliz. Gelenin 5 atacağı, gidenin 10 atacağı bir camia değiliz. Eğer bunun önlemini almak istiyorsak hemen bugün itibariyle, pazartesi günü ciddi bir yönetim kurulur. Herkes taşın altına elini koyar. Herkes burada pazartesi günü bir yönetim oluşur. Salı günü çok geç. Hepinize saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Allah Kırıkkale Spor'un yardımcısı olsun bu gidişle. Herhalde sonumuzda çok iyi görmüyorum. İnşallah ben yanılırım. Selamlar, saygılar.
Şimdi arkadaşlar gelinen noktada bundan hani 3 hafta önce Kadir Başkan'la toplantılarımızı yapıp teknik heyeti belirledikten sonra ivedi bir şekilde oyuncu grubuyla ilgili çalışmalara başlamıştık. Son tahlilde bir 12-13 tane oyuncuyla uzun böyle bir iki haftalık süreçler içerisinde anlaşmaya vardık.
4 tane kontenjanımız, oyuncumuz hazırdı. Efendime söyleyeyim, diğer hep 2000 ve üzeri dediğimiz oyuncu kardeşlerimizle ilgili çalışmalarımızı yapmıştık. TFF 1 dahil oyuncularımızı aldık. Ondan sonra güzel, şekilli bir kadro ortaya getirdik. Yalnız sonuçta bu oyun ama sonuçta da insanların ekmek kapısı. Şimdi ben size şöyle izah edeyim. Şimdi dışarıdan işte teknik heyetimizde 3 tane dışarıdan gelecek arkadaşımız olacaktı. Ve diğer topçular dışarıdan gelecekler ve bunların bir aile yükümlülükleri var. Yani bunlar sonuçta ev geçindiriyorlar. Biz bu çocuklarla anlaştığımızda evli barklı çocuklar var. İşte hocalarımız zaten öyle çoluk çocuk sahibi bir yükümlülükleri var. Sonuçta hani buradan kazandıkları parayla hayatlarını idame ettirecekler. Şimdi biz bu insanlara karşı birinci derecede sorumlu insanlar biziz. Yani biz bunları dışarıdan çağırıyorsak biz bunların da paralarını vermek zorundayız. Şimdi oyuncu grubunu davet etmek, kampa başlamak bunlar sorunsuz bir şekilde halledilebilecek bir şey. Yalnız önümüzdeki hafta içinde bunların ödemeleri var. Sonuçta insanlar Mayıs'ta ligler bitti. Mayıs'tan beri 3 aylık süreçte bu aileler ceplerine bir kuruş para girmeden bu transfer dönemini bekliyorlar. Şimdi biz bu çocuklara karşı, bu oyuncu grubuna karşı, bu yönetime karşı artı kulüp çalışanlarımızı düşünün, kulüp müdürünü düşünün. Yani burada bir 40 kişilik bir aile var. Bu insanların geçim derdini halledemediğimiz sürece bizim de burada buraları işgal etmenin de bir anlamı olmadığını düşünüyoruz yani doğal olarak. Çünkü bizim oturduğumuz makamlar dertlenme makamı değil, çözüm makamı. Başta Sayın Başkan olmak üzere yani. Onun için daha lige başlamasına da var. Hocam bahsetti, Kadir Başkan bahsetti. Yani bu maddi konuları halledemediğimiz sürece bu işin sürdürülebilirliği çok zor. Şimdi bakın 25 tane oyuncu, 5 tane hocamız 30 kişi. Malzemeci masör 31-32. Kulüp çalışanlarımız, altyapı hocalarımız, yani bizim burada 40 kişilik bir ailemiz olacak. Bu 40 kişilik ailemize biz peşinat ödemeyelim. Sezon içinde bir kuruş prim vermeyelim. Sadece maaşa çağıralım. Yani şu anki asgari ücretle çalıştıralım diye size bir hesap yapalım. 40 kişilik bir ailenin sadece maaşı aylık 900 bin lira tutar. 900 bin lira. Asgari ücretten bu. 10 aylık bir süreci 9 milyon lira.
Bunun günlük 3 öğün yemeğisi, iaşeden bahsediyorum. 10 ayla çarpın. 15 tane deplasmana gideceğiz. Kulübün kullanacağı malzemeyi düşünün, otobüsü düşünün, altyapıyı düşünün. Yani total sezon sonunda buraya yazacak rakam 25 ile 30 milyon lira arası. Bu anca bir birliktelikle bir araya gelebilecek bir rakam. Burada tamam sağ olsunlar geçen sene gerçekten çıta çok yüksek, güzel işler var. Ama o geçen senede kaldı. Şu an elimizde mevcutta ne yapabilirizin derdindeyiz. Çünkü herkes bize, bir de böyle de bir sıkıntımız oldu Allah var. Geçen seneden dolayı herkes burayı o bollukta zannediyor. O bollukta bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Yani öyle bir şey olmadı. Başkan anlatıyor, hoca anlatıyor. Yani kısacası bizim sezon sonu maliyetimiz 25 milyonla 30 milyonlar arasında tutar. O da asgari ücret boyutunda gidiyoruz bakın, yanlış anlamayın yani. Dışarıdan getirdiğimiz adama peşinat vermediğimizi düşünüyoruz. Prim vermediğimizi düşünüyoruz. İşte Nihat Hoca'yı asgari ücretle çalıştırdığımızı düşünüyoruz. Ahçısı, şeyleri yani ütopik bir şey söylüyorum yani ben burada yani yanlış anlaşılmasın.
Evet, evet.
Yani biz tabii ki kimsenin kazandığı parada falan da gözlerimiz yok. Çünkü bu adamlar ev geçindiriyorlar yani. Bir hayat idame etmek zorundalar. Herkesin çoluğu çocuğu var.
Şöyle hocam olmasın, başka birine zaten biz parayı vereceğiz yani.
Aynen. Aynen. Yani bunda şey yok, sıkıntı yok. Ama gelinen noktada durum bu. Şehir ekonomik durumunu şey yapabiliyor. İş adamları tabii ki herkesin kendine göre bir durumu var. İşlerinin zor olduğunu bahsediyor. İşte bürokrasi deseniz öyle, tasarruf tedbirleri var deniliyor. Yani gelinen noktada her şeyi açıkça anlatmaya çalışıyoruz. Hani inşallah bunda da başarılı olmuşuzdur. Durumumuz bu. İnşallah dediği gibi başkanım birkaç gün süremiz var. Yani biz şu an bugün hazırlıklarımızı bitirip yarın sabahtan Anadolu Otel'e geçecektik. Sabahleyin erken vakitte sağ olsun Anadolu Oteli'nin genel müdürü aradı. Dedim öğleden sonra bir toplantı olacak. Ona göre şekillenecek. Yani yerimiz falan hazır. Sahaların bakımlarını yapmışlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Başta Uysal Başkanıma, Mürsel Başkanıma. Sahaların bakımları yapmışlar. Bize oda yapısıyla ilgili adamlar dönüş yapıyorlar. Ama şu an biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yazık ki. Ne yazık ki hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü zor oyunu bozuyor.
Yani Allah yardımcımız olsun. İnşallah sözlerimiz birilerinin kulağına gider. İnşallah ortaya birkaç güne kadar bir şey çıkar. Tabii bir de şöyle de bir durum var. Şimdi biz bu anlaştığımız oyuncular olsun, hocalar olsun bugün bir dönüş yapacağız. Diyeceğiz ki pazartesiye kadar bekleyin. Şimdi oyuncu grubu ister istemez diyecek ki biz 2-3 tane yer vardı, elimizi tersiyle ittik Kırıkkale Spor olsun diye. Biz şimdi ortada, yani bu işlerin bir de vebali de var ya.
Şey anlatsana abi Kadir Arı'yla ilgili.
Ya biz mesela yani ciddi oyuncularla hep görüştük ettik. Yani isim verebiliriz. Yani o sonuçta herkesin şeyidir yani, görüşüdür o. Yani çoğu ikinci lige gitti inanın ya.
Evet.
Yani 3 haftalık sürecin en başını alıyorum yani. Görüştüğümüz oyuncuların çoğu 3. lige gitti. Yani biz öyle düşmeye takım yapıyoruz. Şöyle böyle bir dünya yoktu yani. Bura Kırıkkale Spor yani. Burada oynamanın kıymetini herkes bilir. Bura bir şehir takımı. Bura bir markadır. Yılların futbol kültürüyle yetişmiş insanlarımız var. Ha Nihat Hocam, biz buralardan çıkma insanlar yani. Birçok oyuncu yetiştirdik biz burada. Birçok oyuncu bizden sonra nerelere geldi sizler biliyorsunuz. Yani bizim öyle kurduğumuz böyle şey bir kadro da yoktu yani. Allah için playoff'u zorlayacak, kovalayacak bir ekip haline getirmeye çalışmıştık ve bunda da gerçekten başarılı olmuştuk. Ama dediğim gibi yani şu noktada yani biz bir de bu oyunculara bugün dönüş yapacağız. Herkes çünkü uçak biletini alıyordu. Yarın Ankara'ya geleceklerdi. Yani bizim açımızdan da zor durumda kalıyoruz yani. Çünkü biz bu insanlara bir söz verdik. Sözümüzü yerine getiremeyen biri olarak bu sefer anılacağız yani. Biz de anlayışla karşılayın. Yani inşallah birkaç gün içerisinde bu işler güzelleşir, netleşir. Bismillah deriz, elimizden gelen her şeyi yaparız. Teşekkür ederim.
Evet. Ben de teşekkür ederim herkese de. Yapacak bir şeyimiz yok. Bütün camiaya, bütün şehrime saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Elimizden gelen bu. Artık bu saatten sonra takdir büyüklerimizin. Pazartesi günü kongre var. Ben şu an istifa ediyorum Yönetim Kurulu Başkanlığından. Hani bu saatten sonra da gelip biri alırsa bağış üstüne bizim diyeceğimiz tek kelime yok yani. Görüşmek dileğiyle.